Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı mı desem ne desem bir tane oyuncak açılımı yapıyoruz. Şu an tatillere girdik. Herkesin ellerini görebiliyorum yorumlardan. Evet, şu an tatile girdiğimiz için de artık stresliyiz. Güneş bize stres yapıyor. Her şey stresi bitti. Daha da stres olmayayım diye bunu aldım. Şimdi hep beraber açacağız. Evet, böyle tatlı bir şeymiş. Sevimli Push Pop konsolmuş. Şimdi bir açalım. Ay, kafasını gördüm. İnşallah tatlı çıkar. Şöyle yavaşça. Ay, çok güzel, kutusunu koyayım şöyle. Şuna bakın. Burada galiba bu açma tuşu, ses tuşu. Bu da ne tuşu bilmiyorum. Bakacağız. Bir dakika bir deneyeyim. Çok güzel. Çok güzel. Bunu nasıl yeniliyoruz? Şuna bastırınca mı oluyor? Aa, çok güzel. Ve arkadaşlar size de şöyle bir şey diyeyim. Bu da kullanma kılavuzu. Şimdi bakalım, biz hemen pili koyup geliyoruz. Galiba burası tornavidalı olduğuna göre burası pil kısmı. O yüzden biz hemen açıp geliyoruz. Evet, şu an pilini koyduk ve sizlerle birlikte çalıştıracağız. Basın. Ay, çok güzel. Sesini kısalım biraz. Ya da biraz açalım. Heh. Arkadaşlar galiba buradan basıyoruz. Mod mu veriyor bize? Şu kırmızı yananları söndürüyorsunuz. Bu şekilde biraz oynayalım. Ay, yandım. Yanınca bütün ışıklar yanıyor. Bu yandığınız demek oluyor. Bu da galiba mod değiştirme. Bakın. Level mark modmuş bir şeymiş. Şöyle gidiyoruz galiba. Evet, o sırayla gidiyor. Mesela bir bu, bir bu. Okey dediğinde biz de yapıyoruz. Çok eğlenceli. Evet. Bunların galiba levelleri var. Eğlenceli. İkinci levele geçtiğimizde galiba daha fazla yapmasını bekliyorum. Evet. Level 2 dediğinde level 2'desiniz diyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gerçekten tam bir hafıza oyunu. Şimdi başka modlara bakalım. Score mod. Bakalım.
Ha, bu da sonradan gelen ışıkları yapıyor. Galiba bakalım. 1, 2, 3, sonra bu, sonra bu, sonra bu zaten, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Şöyle dıt dıt sesi geldiğinde doğru yapıyorsunuz. Tabii mesela diyelim ki şöyle bastınız, geri gelmesini istiyorsanız arkada bunu böyle ittiriyorsunuz, geri çıkıyor. Şimdi diğer modlara bakalım. Modifier mod. Bakalım. Bir. Ha, sonra gidiyor, çok güzel. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Galiba hızlanıyor böyle, değil mi? Evet, çok güzel. Şimdi diğer modlara bakalım. Ha, sadece 1, 2, 3, 4 modu varmış. Dördüncü modu gerçekten ben çok sevdim. Birinci modda çok güzel böyle el becerilerinizi geliştiriyor. Böyle direkt direkt yapıyorsunuz ama yenilebiliyorsunuz. Buradan da dediğim gibi sesi ayarlıyoruz. Mesela hiç sessiz, sesli ya da orta sesli. Şimdi kısayım. Evet. Sonra buna tekrar bastığınızda zaten kapanıyor. Evet, bu arada gerçekten de pili çok fazla gidiyor. Ve Popit sevenlere de kesinlikle ve kesinlikle öneririm, bayılacaklar. Ve arkasındaki ses de şurada hoparlör var, buralardan çıkıyor. Pili bayağı uzun ömürlü, size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, size bunu tanıttığım için çok sevindim. Kapatayım. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Başka bir şey tanıtmış olacağım. Görüşürüz. Bay bay.